Demokrat Parti Sarıyer İlçe Teşkilatı'nı kurdu. İki yıl sonra belediye encümeni azası oldu. İstanbul'u idare eden yedi isimden biriydi. Necla Tekinel bin dokuz yüz elli yedide İstanbul'dan milletvekili seçildi. Cunta yirmi yedi Mayıs'ta darbe yaptı. Yassıada'da tutsak oldu. O sırada hamileydi. Oğlu Mehmet altmış dört yıl sonra yaşananları T R T Haber'e anlattı. Necla Tekinel gözaltına alındığında Taksim'deki evindeydi. O da diğer Demokrat Partililer gibi kara propagandaya maruz kaldı.
Burada oturdu diye Taksim Meydanı'nda evin resimleriyle annemin resimlerini gazetelerde falan devamlı e, asıyorlarmış. Ablam da onu görüp hayır hayır bu ev bizim evdi ya, olur mu <laughs> annem almadı deyip söylüyormuş bütün ama yani e, hiçbir şey ifade etmiyor tabii.
Turan Emeksiz'in otopsisine giren doçent doktor Talya Bali Aykan da tutukluydu. Necla Tekinel'in Yassıada'da esirken karnı büyüdü. Bu durum Aykan'ın dikkatinden kaçmadı.
Kadınlar koğuşunda annemle berabermiş. İlk annemin hamile olduğunu dışarıdan e, Taliye Hanım anlamış. Sen hamilesin galiba demiş. Evet, annem de e, olduğunu söylemiş. İşte hamile olduğu ortaya çıktıktan sonra bir daha sorguya almamışlar annemi. Aşağıda falakaların olduğu yerde. O işe yaramış yani.
Mehmet Tekinel doğduğu süreçle ilgili detayları da paylaştı. Yetişkin olduğunda doğumun çok zor şartlarda gerçekleştiğini öğrendi. Bebek Tekinel'in çilesi doğar doğmaz başladı.
Aşağı yukarı on beş gün kadar annemle beraber kalmış. Hatta on yedi gün kadar süt vermiş bana. on yedi gün sonra da tamam bu kadar yeter, sen dönüyorsun demişler. Sütü kesildi diye yazmışlar. Halbuki sütü kesilmemiş. Gazeteye de öyle haber yapmışlar. Sonra ben de burada babaannem beni büyütmüş.
Necla Tekinel'in eşi İsmail Hakkı Tekinel de kendisi gibi hukukçuydu. Avukatlığını üstlendi. Ancak İsmail Hakkı Tekinel'in hazırladığı savunmayı Necla Tekinel kabul etmedi. Zira savunmada Demokrat Parti'nin iç meseleleriyle ilgili unsurlar yer alıyordu.
Annem bunu okuyunca çok sinirlenmiş. Biz buraya arkadaşlarımızla geldik hep beraber. Öleceksek hep beraber öleceğiz. Kurtulacaksak hep beraber kurtulacağız deyip babama sinirlenmiş ve babamı azletmiş.
Cumhurbaşkanı Celal Bayar da idam cezası almıştı. Yıllar sonra Mehmet Tekinel annesiyle Bayar'ı ziyarete gitti. O ziyarette geçen duygusal diyalogları dün gibi hatırlıyor.
Her sene bir Celal Bayar'ın ben elini öpmeye, beni görmek isterdi. İşte bizden üç kişi eksildi. E, fakat biz bir kişi arttık Yassıada'da işte bizi bitiremediler filan diye böyle bir şeysi olurdu. Bazen gözünden yaşlar gelirdi.
Mehmet Tekinel tıp eğitimi aldı, genel cerrah oldu. Yüzlerce hastayı tedavi etti. Aralarında demokrasi şehidi Hasan Polatkan'ın kızı da vardı.
Müdahaleden sonra birbirimizin kim olduğunu tam anladık. Bana o kadar canlı bir şekilde o Yassıada döneminde kendilerinin neler yaşadığını e, anlattıkları zaman hakikaten içim çok kötü sızlamıştı. En büyük benimle negatif şeysi e, Nilgün Polatkan'la yaşadığımız o birkaç haftalık bir dönemde anlattıklarıydı bana.
Necla Tekinel Yassıada'nın ardından iki yıl Kayseri cezaevinde hapis yattı. bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında Milliyetçi Demokrasi Partisi'nden milletvekili oldu. yirmi beş Eylül iki bin on beş tarihinde doksan dört yaşındayken vefat etti.